Hepinize merhaba arkadaşlar, MCP Gamer TV kanalına hepiniz hoş geldiniz. Çektiğim videoyu editleyeceğim. Evet, editleyeceğim. <laughs> Hala bir editörüm olmadığı için çektiğim videoyu editlemek zorundayım. <laughs> Editlemek zorundayım arkadaşlar maalesef. Gördüğünüz gibi 18 dakika 8 saniye sürdü. Şimdi editleyeceğim. Son halini de atacağım. Hala bir editörüm yok. Editörsüz hayat çok kötü. Ben bunu nasıl editleyeceğim ya? Ben bunu nasıl editleyeceğim? Bana bir editör lazım ya. Evet. Bana bir editör lazım. Neyse, bitti bildiğin. <laughs> Şöyle CapCut. Bedava reklamını da yaptık. Artık bize bir şeyler gönderirsin kardeşim. Bir şeyler gönderirsin. <laughs> Editörüm yok ya benim. Editörüm olmak isteyenler yorumlara editörün olabilirim yazsın. <laughs> Sizleri seviyorum. Bye bye bye. <laughs>